Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem sağlıklı, hem besleyici, hem de doyurucu bir yemek yapalım. Semizotunun faydaları saymakla bitmez. Çok sağlıklı bir besindir. O yüzden bu akşam semizotu yapalım. Semizotunu ilk önce güzelce yıkıyoruz. Ben on beş yirmi dakika suda bekletiyorum. Sonrasında güzelce yıkayıp suyunu süzdürüp doğruyorum. Doğrarken e, çok da ince doğramıyorum. Arada çünkü yapraklar kaybolup gitmesin diye. Hatta saplarını da doğruyorum. Sonrasında küp küp doğradığım soğanları kavuruyorum. Ve e, domates, iki adet domatesi doğrayıp ekliyorum. Yine bir buçuk yemek kaşığı salça koyuyorum ve güzelce kavurduktan sonra semizotunu ekliyorum. Birazcık kaynar su ekliyorum. E, hafif pişirdikten sonra da bir çay bardağı pirinci yıkadıktan sonra yemeğimize ekliyorum. on beş yirmi dakika pişiyor yemeğimiz. E, yemeğimiz suyunu çektiği zaman piştiğini anlıyoruz. Ara ara karıştırıyoruz. Çok besleyici, çok sağlıklı bir yemek. Mutlaka tavsiye ederim. Mutlaka denemelisiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalım henüz çok yeni. Abone olursanız sevinirim. Ee, hangi şehirden izliyorsunuz? Onu da yazarsanız mutlu olurum. İyi akşamlar.